Abla içeri biri girdi.
Nisa saklan.
Abla geliyor.
Nisa el canavar.
Abla buraya geliyor.
Nisa sessiz ol, geliyor.
Abla salona doğru geldi.
İçeri girdi Nisa. Aha, telefona doğru gidiyor.
Tabletimi aldı.
Kamerayı da aldı.
Her şeyi çalacak.
Nisa arkasından kaçalım.
Aynen arkasına döndüm.
Nisa şimdi. Kaç Nisa.
Abla tableti çaldı.
Nisa sessiz ol, burada.
Abla beni gördü, koş. Geldi.
Nisa gördü, kaç. Ha, Nisa koş. Nisa koş. Gel. Gel.
Abla beni gördü.
Koş.
Beni gördü. Abla beni gördü.
Koş koş.
Abla ne yapacağız? Her yerde bizi görüyor. Eyvah ablamı görecek. Aa!
Eyvah, Nisa'nın peşinde. Aa!
Abla ne yapacağız?
Nisa aklıma fikir geldi.
Ne geldi abla?
Bak bunu görüyor musun?
Evet.
Bunu ona tutacağız. Gözleri kamaşacak ve biz de kaçacağız.
Aa evet, ışık gözünü alır. Biz de kaçarız.
Hazır mısın Nisa? Başlıyorum.
Hazırım hadi.
Hey buraya bak. Nisa şimdi. Nisa arkama geç çabuk.
Abla kıpırdayamıyor.
Evet gözlerine yansıtıyorum çünkü.
Abla kaç.
Kaç.
Allah Allah, araba kendi kendiliğine gidiyor ya. Ablam kayboldu. Abla neredesin? Araba kendi kendiliğine gidiyor. Abla neredesin ya?
Ne oldu? Ne oldu?
Baba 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 Nisa'yı kaybettim.
Nisa'yı mı kaybettin?
Evet en son oradaydı ama şimdi yok.
Aa, buradaydı en son.
Evet baba bak bulamıyorum.
Allah Allah, babamı kaybettim ya. Nerede bunlar? Hey!
Baba şunların kenarlarına saklanmış olabilir.
Nerede bu? Aa, içlerine mi? Bunların içine mi?
Evet.
Aa, doğru söylüyorsun.
Nisa sığar ama burada değil.
Nisa, Nisa, Nisa seviyor böyle saklanmayı. Nisa burada mısın?
Evet.
Aa, Nisa burada yok.
Nisa.
Aa, tel örgünün öbür tarafından Melisa gel gel.
Baba hayır bak bak sadece yetkili personeller girebilir.
Hayır nerede? Evet sadece yetkili personel diyor. Biz yetkili değiliz. Aa, Nisa burada yok ki zaten.
Hey, neredesiniz? Herkes nereye kayboldu? Nerede bunlar ya? Bu araba da kendi kendiliğine gidiyor.
Şunun içinde.
Baba bu aa baba arkasına gidelim mi?
Aa, orada biri var.
Baksana.
Dur dur Melisa.
Baba orada biri mi var?
Evet.
Orada biri mi var?
Aynen birini gördüm.
Nerede?
Hey dursana.
Baba o karton ket mi?
Yok ya, Nisa'ya benziyor. Yürü. Yürü öbür tarafa gidiyoruz.
Baba tamam dur. Bakalım nerede?
Nisa karton ketin elinde.
Tamam.
Nisa karton ketin elinde, yürü.
Bu araba nasıl gidiyor ya?
Bir yerden geçelim öbür tarafa.
Baba.
O siyah dev şey neredeydi ya?
Baba en ileride.
Tamam o.
Baba oradaydı.
Tamam yürü yürü. Nisa var ya, Nisa'yı.
Baba bak buradan baktık ya az önce.
Nisa, Nisa herhalde elinde Melisa.
Baba orada da biri var.
Nerede?
Dur be araba, dur be.
Nisa elinde olabilir. Baba. İki kişi mi?
O siyah dev şey de neydi ya? Karton ket miydi o?
Allah Nisa'yı kaçırın. Önlerine mi çıksak Melisa şuradan? Hızlıca gidip denesek mi?
Yok ya. Bizi kaçırmasınlar.
Allah bilmiyorum ya. O Melisa elinde telefon var. Elinde telefon var oradakinin. Yürü şuradan elimize bir şey bulalım. Elimize bir şey bulalım.
Baba şunu alayım mı?
Önlerine çıkalım. Aynen onu al yürü.
Tamam.
Önlerine çıkacağız. Koş koş koş.
Bu nasıl?
Güzel iyi. Tam bize göre yürü.
Eyvah, karton ket.
Aklıma fikir geldi. Şu demirin öbür tarafına geçebilir miyiz?
Baba orada da var.
Şuraya öbür tarafa geçebilir miyiz?
Hayır baba.
O bu ne? Oo, Melisa. Yok biz buradan geçemeyeceğiz.
Ee, şimdi de geri geri gidiyor. Eyvah, karton kete doğru gidiyor.
Melisa deneyelim şuradan geçemez miyiz? Önlerine çıkalım.
Hayır.
Kilitli mi?
Baba kilitli.
Kilitli mi? Burada mı kilitli?
Evet.
Yürü o zaman arkalarına çıkacağız Melisa.
Ah baba o zaman bir daha gideceğiz.
Aynen arkalarına çıkacağız. Önlerine çıkacağız.
Baba şuraya da saklan.
Melisa, Nisa kimin elinde göremedim ki.
Baba bilmiyorum ki.
Kimin elinde olduğunu göremedim.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Karton kete gidiyor bu araba.
Baba, baba sarı araba boş.
Yürü koş.
Onun içinde miydi ya?
Ah. Araba hayır araba sarı değildi ya.
Bakalım.
Tahminimce araba sarı değildi.
Sarı değil miydi?
Yok ya sarı değildi ki demire benziyordu. Demir arabaydı.
Demir mi?
E koş içine bak şunun Nisa'yı mı küçülttüler ne yaptılar?
Baba yok.
Vallahi boş. Allah boş.
Eyvah, karton kete çarpacağım.
Ne oldu? Melisa ne oldu?
Baba köşeye girdiklerini gördüm.
Köşeye girdiklerini mi gördün?
Evet.
Yürü o zaman.
Baba.
Ha burada mı?
Evet.
Tamam süpersin Melisa. Çıkaralım şu Nisa'yı artık ya.
Tamam.
Ama kimin elinde? Karton kete benziyordu. Hadi.
Baba o araba yine geçti.
O araba gene geçti. O araba mı bıraktı yoksa? Yok ya sanmam.
Baba inşallah bırakmamış.
Aha burada da sarı boş araba var.
Aa, evet. Baba her yerde.
Burada da sarı boş araba var. Her yerde sarı boş araba var. Melisa ne anlama geliyor? Her yerde var sarı boş araba.
Evet.
Allah'ım yarabbim. Neredesin Nisa ya? Neredesin?
Burada da yok.
Burada da yok. Nisa neredesin? Hiçbir yerde yok. Ne oldu?
Baba oraya bak.
Ne oldu?
Baba ileri bak, karton ket.
Karton ket orada dev gibi.
Baba, baba şey.
Melisa dev gibi.
Aa, ablamın sesini duydum.
Melisa dev gibi şuna bak. Ha Melisa nereye gidiyorsun?
Baba dev gibi karton ket.
Evet kesin var ya Nisa onun elinde. Onun elinden nasıl alacağız bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki.
Nerf de yok. Nerfler yanında mı?
O araba dönüyor. Hadi geriye dön.
Nisa'yı mı bıraktı ne oldu?
Baba inşallah bırakmıştır.
Vallahi inşallah Nisa oradadır.
Heh, döndü. Bu araba benimle dalga mı geçiyor ya? Eyvah, karton ket buraya doğru geliyor. Hızlı git araba.
Ne oldu? O ses neydi?
Baba Nisa orada.
Yürü bakalım. Hani orada mı? Hani Nisa mı o? Bakayım.
Baba.
Hani Nisa değil mi bu?
Baba evet.
Vallahi Nisa. Nisa.
Baba Nisa.
Baba.
Aa, Nisa'ymış.
Baba ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Ne oldu?
Baba ben oradayken karton keti gördüm.
Karton keti mi gördün?
Ne?
E sen buraya nasıl geldin?
Evet baba, bir de bu araba kendi kendiliğine gitti.
Hayır, sen bu, buraya nasıl geldin tek başına bu arabayla?
Baba kendi kendiliğime geldim ve bu arabada ke- Evet.
Bu araba kendi kendine mi geldi? Allah'ım yarabbim, tut tut şu arabayı tut.
Evet.
Bu arabayı kendime bağlıyorum. Bir yere de ayrılmıyorsun yanımdan.
Evet.
Melisa iyice tut şu arabada alıp gitmesin Nisa'yı.
Ben baba ben tutarım, tamam ben tutarım.
Bu araba, bu araba kendi kendine mi gitti?
Evet baba, hatta
Ya yürü ya.
Nasıl ya?
geri döndü, ileri gitti.
Ya Allah'ım yarabbim, kendi kendine gitti diyor.
Baba herhalde hayal gör.
Baba o karton keti eziyordu.
Karton keti, karton keti ben de gördüm.
Ben biz de gördük onu.
Biz de gördük de.
Biz eziyorduk ama.
O zaman çıkalım buradan. Melisa bir an önce şuradan çıkalım hadi.
O- Çıkalım çıkalım.
Yürüyün gidiyoruz.
Baba bunlar karton ket mi üretiyor acaba?
Ne bileyim ben anlamadım.